İstanbul Kart ve kredi kartı ile ödeme uygulamamız başladı. Bilginiz olsun.
Çok sevindim.
Şehir hatları İstinye-Çubuklu arabalı vapur hattında nakit ödemenin yanında artık kredi kartı ve İstanbul Kart'la da ödeme yapılabiliyor. Sağlanan bu ödeme kolaylığıyla araçlar sıra beklemeden daha pratik bir şekilde ödeme yapabilecek.
Çok kolay oldu. Öteki türlü nakitle uğraşmak zor oluyordu.
Sürekli kağıt para al ver. Kart daha iyi bence, bir de temassız oluyor zaten.
En azından hızlı geçişlerimiz daha rahat olur.
Kolaylık şu anda daha çabucak geçiş sağlayacağım yani.
Feribotu yakalamak konusunda para üstü, al ver, o anda hani panik hali oluyordu.
Paranızı unutuyorsunuz ya da aceleniz oluyor, gemi kalkıyor.
16 milyon için çalışıyoruz.